Cansın.
Efendim?
Ne var burada ya öyle?
Ee, sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta mı?
Hı hı.
O nasıl bir sürpriz yumurta Cansın?
Büyük.
Büyük büyük. Cansın, dinozor yumurtası mı o acaba?
Dünya kadar. Baba, dünya kadar.
Efendim? Dünya kadar. Cansın bak.
Baba bak, bir de kar yağmış.
Kar yağmış. Cansın, o yumurta acaba dinozor yumurtası mı? Şu dinozorların yumurtası mı acaba?
Evet.
Aa, senin tabak setin var bak, bardakları, kaşığı, çatalı.
Ee, bu, bu turuncu diz, bu turuncu dinozor bebek, bu e, bab, bu baba, bu a, e, bu abla, bu da bebek, bu abla, bu baba, bu bebek, bu bebek.
Heh. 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 Annesi nerede?
E, annesi, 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 an, an, annesi de burada taşıyor.
Orada mı taşıyor?
Bak bu da annesi, bu, bu da e, bu annesi, bu babası.
Hı. Hmm. Cansın, sürpriz yumurtanı açalım mı? Ne çıkacak acaba içinden?
Nereden atılıyor?
Hadi soy bakalım dışındaki kabını. Her zaman sürpriz yumurtanı nasıl açıyorsun? Aynı öyle aç bakalım babacığım.
E, hani önlerinde böyle küçük küçük bir şeyler var.
Hı.
E, böyle atıyor.
Hı.
E, bakıyorum ya.
Evet.
O, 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 onların gibi onların gibi bunda bir öyle bir şey yok.
Hmm, yoksa o zaman direkt sen onları çekerek aç bakalım hadi.
E, ya da sen yırtarak at.
Hadi yırtarak ne çıkacak acaba içinden, ben çok merak ettim Cansın. Bu kadar büyük bir sürpriz yumurta görmemiştim ben hiç ya.
Ben de.
Kocaman bir Kinder sürpriz. Cansın tut bakalım yumurtayı, ben buradan çekiyorum. Tut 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 hop. Hadi çek.
Tık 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 tık.
Hadi çek. Vay Cansın.
Tık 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 tık.
Bu da çikolatanın içinden. Vay arkadaş, çikolatası varmış bunun da gene de ya. Vay, kocaman büslü.
Lütfen, lütfen Ben kase getireyim misiniz?
Kase getiririm tabii ki Cansın. Kaseye mi açacaksın onu?
Evet.
Cansın ben sana şimdi kase getiriyorum.
Evet bey, evet beyefendi.
Ya.
Evet bey, beyefendilik.
Cansın sana kase getirdim.
Bu kaseye sığmaz gibi çikolata.
Al bakalım. Hadi koy bakalım sığdığı kadar. Hadi. Hop. <laughs> Cansın tavada yumurta yapıyorsun sanki ya. Tık tık tık.
Tavaya yumurtayı kırıyorum gibi oldum.
Evet.
Şaka kırktan tavayı şaka kırktan yumurtayı kırıyorum oldum.
Sıktırıyorum. Evet Cansın şuna bak.
<laughs>
Kocaman bir yumurta. Bunu böyle koyalım. Çikolatayı birazdan yiyelim. Kinder sürprizin maxisiymiş bu.
Maxisi mi?
Evet, maxi. Yani çok büyükmüş Cansın.
Maxi mi? Ben Maxi'yi sevmem. Ben Maxi yumurtasını sevmem.
Hadi açalım mı içini?
Aa!
Şöyle sıktıralım kenarından Cansın. Evet arkadaşlar sıktırıyorum ve
Bir tane beyaz alayım.
bir tane al bakalım. Hop. Bakıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak Cansın. Açılıyor. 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 Kocaman bir şeyler çıktı. Bu neymiş böyle?
Baba, e, Rabbit çıktı.
Ne o?
Rabbit.
Rabbit mi?
Evet.
Yani ne demek o?
Tavşan.
Tavşan mı? Ya Cansın, rabbit tavşan demek, sen onu da biliyorsun. Arkadaşlar bakın burada içinden ne olabilir acaba, hangisi bu ya? Aa Cansın.
Baba ben bakayım.
Bak bakalım.
Bundanmış.
Ondan mıymış?
Ya, ya ay bundanmış.
Ha, arkasında da var. Aa, kayak yapan.
Bak burada, bak burada kayıyor.
Hmm. Kayıyor evet. Kayak yapan bir, orada bir kahraman var. Acaba neymiş? Şöyle açalım. Büyük. Bakın kafasını oturtacakmışız önce.
Baba bak zıplıyor.
Zıplıyor mu? Zıplayan bir şey geliyor. Bir cisim yaklaşıyor Cansın. Hop.
Önce diyor o bayıldı.
Bayıldı. Hey.
Ha, kafasını buraya oturtun diyor Cansın. Hadi tut sen. Sen bunu böyle tut.
Bunlar neyi?
Ha? Onlar da parçaları işte. Altına oturacak parça.
Ne?
Hmm, bu, bu böyle kafası. Ha, Cansın bak buraya bak kafasını buraya oturtturduk. Bunu da böyle buraya oturacak. Dur bakalım. Oy olmadı. Hop. Cansın.
Bunlar da kar mı?
Evet, onlar da kar efekti yapmışlar Cansın.
Bu.
Hmm, bak diyor ki bunlar diyor kocaman bir kar efekti diyor. Şöyle şöyle yapalım.
Niye benim kalem aldınız? Niye benim kalem aldınız?
Aa, konuşuyor mu bir de Cansın o?
Hey.
Eyvah. Karları almayalım. Karlarını almadık. Biz sana kar yolu yapıyoruz şimdi oynayasın diye.
Tamam hemen.
Tamam mı o zaman?
Ben, ben birazcık uyuyayım.
Hadi sen bizi bekle.
Böyle bunun içine, bunun içine, bunun içine uyuyayım.
Hop. Yaptım. Cansın bak birbirine geçirdim. Sonra diyor ki aa böyle uy- uyudun mu ya içinde?
Aa, ben uykum gelmişti.
Sonra bunu buraya koy bakalım Cansın.
Uyuyacaktım.
Uyuyacak mıydın?
Ee, ben uyuyacağım.
Vay. Cansın bunlar seriymiş galiba. Bak karda kayıyorlar.
Hayır.
Hop kapattın mı?
Evet.
İçine mi koydun? Bence onu hadi hemen kurtar onu, sonra karların üstüne koyalım.
Hemen kurtarayım onu.
Burada kayıyor gibi olacak galiba Cansın. Hoppa. Hop bakalım. Şöyle açalım. Evet. Hadi koy bakalım üstüne, nasıl duracak Cansın. Eyvah çıktı. Kafasından ayrıldı.
<laughs> Sen güzel de takmıştın.
<laughs> Güzelce takmıştım halbuki. Gel bak bu böyle oturuyor galiba buraya Cansın.
Takmıştın halbuki.
Hmm. Hmm.
Baba takmıştın halbuki.
Babacığım. Hmm. Bu buradan böyle geçecek.
Takmıştın halbuki.
Anladım.
Takmıştın halbuki.
Evet. Bakın böyle bir set gibi oldu. Kafasını da oturtalım Cansın şuraya.
Sa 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 sa.
Hop, kafası da oturdu.
Baba bak.
Vay. Kayak yapıyor Cansın. Kızağa biniyor. Ayaklarının üstünde kızağa bindi. Hop.
Bunun oyunu da var galiba Cansın, böyle internetten indiriyorsun.
Baba bak ne oldu ki?
Kinder sürpriz. Efendim oğlum.
Baba bak şimdi.
Eyvah geliyor. Hop.
<laughs>
İçine girdi değil mi?
Yardım edin.
Kafa üstü düştü.
Yardım edin.
Eyvah. Yardım edin kayarken.
Aslında ben kendim kırarım ama kıramıyorum.
Hadi tutuyorum, tutuyorum. Çek kendini çek. Aferin sana, ne güzel çıktın ya. Kar gözlüklerini de takmışsın.
Ben, ben de bakabilir miyim?
Dikkatli ol, tamam mı? Bak bak senin arkadaşların burada. Bak bir sürü arkadaşın var.
Aa, kulaklık takmış arkadaşım.
Evet, kulaklık takmış.
Bir de balık tutuyor.
Balık tutan arkadaşım var.
Kayıyor.
Bak buz pateni yapan var.
Zıpladı.
Bak burada keyif yapıyor bir tanesi elinde kahveyle.
Keyif yapıyor.
Bu da kayıyor.
Bu da benim aynam.
Evet, o da senin aynın. Karların üstünde kızağı böyle göğsünün üstüne atlamış, kızakla kayıyor.
Aa, biraz tuttunuz. Hey.
Arkadaşlar biz şimdi bu oyuncağımızla oynamaya devam edeceğiz. Siz de oyuncaklarınızla oynayın. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba, baba, bak şimdi.
Bay bay yap arkadaşlarına. Bakıyorum şimdi. Oo, oo, altına girdi.
Bir de arkadaşlar saklanayım.
<laughs> Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.